Tamam da kenara geç.
Bir de su.
Hadi şimdi arkadaşlar deneyimize başlıyoruz. Önce suyumuzu bırakacağız.
Suyu ben bırakacağım. Melek.
Evet, önce suyumuzu bırakıyoruz. Bardağın yarısından. Tamam. Şimdi dur. Şimdi dur. Şimdi 2 kaşık şeker atacağız içine.
Ben açabilirim.
Dur oğlum, sen dökersin oğlum.
Yok, yok.
2 kaşık şekerimizi attık içine. Şimdi karıştırıyoruz. Onu karıştır bakalım. Yavaş yavaş karıştır. İyice bir şeker erisin, tamam mı? Eritmedi. Evet, eridi. Şimdi demimizi alıp üstüne bırakıyoruz. Yavaşça çayımızı bırakıyoruz üstüne. Evet. Gördünüz mü? Dur. Dur. Şimdi anneniz gelsin, bir göstersin yakından. Bak. İşte. Alta su, üstte dem, çay. Karışmadı, gördün mü? Hadi şimdi ne oldu? Videomuzun neyine geldik? Sonuna geldik.
Ama bir tane daha videomuz var.
Tamam. Arkadaşlar, siz evde sakın küçükler denemesin çünkü su sıcak. Yanabilir.